Hardly.
Zorlukla.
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 Harm.
Zarar vermek, zarar.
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 Harmful.
Zararlı.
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 Harmless.
Zararsız.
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 Hat.
Şapka.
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 Hate.
Nefret etmek, nefret.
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 Hatred.
Kin.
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 Have.
Olmak, sahip olmak.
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 Head.
Kafa, baş.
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 Head.
Kafa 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 baş.
Headache.
Baş ağrısı.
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 Heal.
İyileşmek.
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 Health.
Sağlık.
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 Healthy.
Sağlıklı.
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 Hear.
Duymak.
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 Hearing,
Duyma,
hearing, hearing,
duyma, duyma,
hearing, hearing, hearing,
duyma, duyma, duyma,
hearing, hearing,
duyma, duyma,
hearing, hearing, hearing,
duyma, duyma, duyma,
hearing, hearing,
duyma, duyma,
hearing, hearing.
duyma, duyma.
Heart,
Kalp,
heart,
kalp,
heart, heart, heart,
kalp, kalp, kalp,
heart,
kalp,
heart,
kalp,
heart, heart, heart,
kalp, kalp, kalp,
heart,
kalp,
heart,
kalp,
heart, heart, heart.
kalp, kalp, kalp.
Heat,
Isıtmak, sıcaklık.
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 heat.
Isıtmak, sıcaklık.
Heating, heating,
Isıtma, ısıtma,
heating, heating,
ısıtma, ısıtma,
heating,
ısıtma,
heating, heating,
ısıtma, ısıtma,
heating, heating,
ısıtma, ısıtma,
heating,
ısıtma,
heating, heating,
ısıtma, ısıtma,
heating, heating,
ısıtma, ısıtma,
heating.
ısıtma.
Heaven,
Cennet,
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 heaven.
cennet.
Heavy, heavy,
Ağır, ağır,
heavy,
ağır,
heavy,
ağır,
heavy, heavy, heavy,
ağır, ağır, ağır,
heavy, heavy,
ağır, ağır,
heavy, heavy, heavy,
ağır, ağır, ağır,
heavy, heavy,
ağır, ağır,
heavy.
ağır.